Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Önümüz kış malum. Bugün antifrizimizi koyacağız arabamızın. Evin önünde kendim yapacağım. Sonra bir arkadaşın dükkanına gidip ölçümünü yapacağım. Eğer olmazsa tekrar üstüne ilave edeceğiz. Şu antifrizi deneme amaçlı aldım. Yaklaşık 3 aydır arabada su var. Antifriz kullanmıyor. Radyatörüm delindiği için. Geçen seneki antifrizim dökülmüştü. Ben de suyu doldurmuştum yerine. 3 aydır suda biniyoruz. Antifriz koyduğumuzda bir sıkıntı olmasın diye ucuz bir antifriz aldık. Bir marketin birinde satılıyor bu uygun fiyatta şu ara. 70 lira ücreti. Bunu alıp koyacağım. Birkaç gün, bir hafta bineceğim arabaya. Bir yerlerinden kaçıran köçüren var mı diye. Eğer yoksa şayet kaçak göçek vesaire ölçümünü yapıp ona göre üzerine ilave edeceğim ya da bu şekilde kullanacağım. Şimdi bu aracımız W124 200E. Radyatörünün altında şöyle gördüğünüz gibi radyatörümüzün su boşaltma yeri. Bu vanayı açacağız. Sizle beraber açalım hatta. İçerisindeki suyu boşaltacağız. Önce şuradan kapağımızı da açalım. Burayı açtığımız zaman içindeki suyu boşaltmış olacağız. Gördüğünüz gibi normal su vardı içinde, antifriz yoktu. Bunu boşalttıktan sonra şuradan da görürsünüz. İçindeki su miktarımız azalıyor. Radyatörümüzü dolduracağız. Gerekirse üzerine su ilave edeceğiz. O şekilde birkaç gün binip arabanın hortumlarında veya herhangi bir yerinde devir daiminde kaçak var mı yok mu bunu öğreneceğiz. İyice boşalmasını bekliyorum. Evet, bitmek üzere. Komple suyumuzu boşalttık. Vanamızı takıyoruz. İki tane contası var bu vananın. Allah'ın izniyle kolay kolay kaçırmaz. Vanamızdan yana sıkıntı yok. Antifrizimiz burada. Gördüğünüz gibi. Bu antifrizi dökeceğiz. Tek başıma video çektiğim için kapağı açamadım. Bir saniye.
Bunun üzerindeki bu çıkıntı bilmeyen arkadaşlar için odaklarsa göstereceğim. Bu kapağı açmaya yarıyor. Bilmeyeniniz varsa bunu da söylemiş olayım. Evet, antifrizimizi döküyoruz şimdi. Yavaş döküyoruz, hava yapmasın diye. Evet. Maksimum seviyesine geldi. Hatta biraz daha dolduralım. Şurada maksimum seviyesi var. Şu çizgi, görmüş olduğunuz çizgi maksimum seviyesi. Şöyle baktığımızda da tam maksimum seviyesine yaklaştı. Yaklaşık 1 litre antifrizimiz kaldı. Arabayı çalıştıracağız. Motoru devir daim yapmasını sağlayacağız. Devir daim yaptıktan sonra tekrar açıp önce bir kaçak var mı onlara da bakalım. Evet. Gördüğünüz gibi kaçak vesaire yok. Şu benim damlattığım. Şimdi arabayı çalıştıracağız. Isınmasını sağlayacağız. Motor bir devir daim edecek suyu. Ondan sonra tekrar kontrol edeceğiz. İşlemimiz bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım yararlı bir video olmuştur sizin için de. Yine de sormak istediğiniz sorularınız olursa yorumlar kısmına eklerseniz yardımcı olmaya çalışırım sizlere. İyi akşamlar. Görüşmek üzere.